Bağlantımız var. Ankara bağlantısı sahada bir sıkıntı var mı?
Yok, X birden geliyor.
Tamam, X birden bağlantımız gelecek. Fatih X birden gelecek. Üçüncü sırada bağlantımız olacak. Evet. Fatih'i bekliyoruz şimdi arkadaşlar. Son. Geliyor Fatih. Jimmy senden geleceğim. Her zaman yaptığımız gibi kamera bire geçeceğim. Takip ediyorsun Fatih'i. Açılış sende.
Merhaba herkese, selam. Türkiye'nin en önemli haber merkezine hoş geldiniz. Haberin mutfağı burası. Birazdan başlayacağız. Hazır mısınız benimle birlikte Türkiye'nin bir numaralı haber merkezinin haberlerini sunmaya diyelim. Öpüyoruz. Hazırsanız başlıyoruz.
Serdar merhaba.
Kolay gelsin. Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin. Evet, bir dakika şimdi akış elimizde. Bakalım. Son dakika var. Tamam. Bir prompter bakalım. Prompter bakalım. Tamam. Prompter geldi. Güzel. İyi akşamlar. Ben Fatih Portakal. Tamam. Kaldır abi prompter'ı. Tamam. Güzel. Şimdiden geliyoruz. Bire gideceğiz. Peki. Son on beş saniye. Hadi bismillah. Kolay gelsin arkadaşlar.
Eyvallah, kolay gelsin.
Başlıyoruz. Başlıyoruz. Ses biraz yüksel. İyi akşamlar. Ben Fatih Portakal. Türkiye'nin en farklı ana haber merkezine hoş geldiniz sevgili izleyenler. Tarih önemli bir tarih sevgili izleyenler. Neden diyeceksiniz? Çünkü artık Kasım ayındayız ve bir şeyler sonuçlandı. Ve gördük sonuçları. Hep birlikte gördük aslında. O yedi Haziran'dan sonraki süreci birlikte yaşadık. Ağustos'u birlikte geçirdik. Eylül'ü birlikte geçirdik. Ekim'i, zor olan Ekim'i birlikte geçirdik. Ve herkesin gözü Kasım'daydı. Acaba seçim sonuçları ne olacak? Acaba tek parti mi çıkacak? Yoksa dört partide e, meclise mi girecek? Bunların hiçbirini bilmiyorduk. Ama artık öğrendik. Tablo önümüzde. Nasıl bir tablo olacak? Bu tablodan nasıl bir hükümet çıkacak? Bunu hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Ama bakın bir de şunu da göreceğiz sevgili izleyenler. Acaba bu seçimle birlikte önümüzdeki süreçte bir daha seçim olacak mı, olmayacak mı? Onu da yaşayacağız. Türkiye'ye siyasi istikrar gelecek mi, gelmeyecek mi? Onu da göreceğiz. Üç, ekonomi olarak, ekonomi, Türkiye ekonomisi olarak gerçekten ekonomiye odaklanabilecek miyiz? Ve dört, en önemlisi bence vaatler, vaatler yerine gelecek mi? İşte bunların hepsini göreceğiz, yaşayacağız, takip edeceğiz.
Takip edeceğiz dedik. Biz de bugünkü tabela konumuzu takipteyiz diyoruz. Takipteyiz. Eğer siz de bir şeyler söylemek istiyorsanız, eğer benim de sözüm var diyorsanız sosyal medyada takipteyiz tabelası adı altında düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. İlk mesaj gelmiş mesela Twitter üstünden, diyor ki takipteyiz. Seni de Fox Haber'i de takipteyiz. Biz de sizi takip ediyoruz. Çok teşekkür ederiz diyelim ve devam edelim.
Harikaydı. Vallahi harikaydı.